Evet, herkese selamlar. Şöyle tatlı bir yol buldum ve kameramın kayıt tuşuna bastım. Evet, bir süredir motosikletle alakalı video çekmiyoruz. Daha doğrusu motosiklet üstünde gezerken video çekmiyoruz. Malum yazı geçirdik. Yazın açıkçası motosiklete çok da binilmiyor. Yani o koruyucu ekipmanlarla falan, of, o sıcakta gerçekten çok zor oluyor. Hiç insanın canı bırakın video çekmeyi, motosiklete binmek istemiyor. Yazın gezdik tozduk, farklı bir video deneyelim dedik. Böyle gezi vlog gibi. Hani yaptık, çektik. Güzel oldu. Ben kendi adıma eğlendim. Umarım siz de izlediğinizde eğlenmişsinizdir. Öyle bir cumartesi günü motosikletli insanlar ne yaparlar? Motosikletli insanlar kendilerine bir hedef belirlerler. Hedef de işte ne bileyim genellikle yakınlardaki bir güzel bölgedir. Hani yeşillik bir alandır. E ben de kendime bir hedef belirledim. Darlık Kabaağaç Mesire alanı. Araya doğru şöyle bir uzanayım dedim motosikletle. Uzanırken de hem açtım, yine azıcık sohbet edelim dedim. Bu şekilde motosiklet videolarımıza da geri dönmüş olalım. Yalnız çok sağlam rüzgar sesi alıyorum ben şu anda. Acaba mikrofona sesimiz nasıl geliyor? Onu bilmiyorum. Evet, burada Göçbeyli'den yine vurdum. Ovacık Mudarlı üstünden Darlık tarafına gideceğim. Daha önce geldim bu rotayı. Güzel bir rota. Yani motosiklet de çok keyif veriyor. Zaten Darlık'tan sonrası daha da bir keyifli. Motosikletçilerin çok sevdiği bir yer Darlık'tan sonrası. Gelip gelip orada viraj yapıyorlar işte. Ee, çok güzel yollar var. Ya bizim amacımız viraj yapmak değil, bizim amacımız yolda olmak. Yani motosikletli bir bireyseniz, motosiklet kullanıcısıysanız daha doğrusu veya bisiklet kullanıcısıysanız bence hedefe değil yola odaklanıyorsunuz zaten. Bir hedef seçiyorsunuz kendinize gitmek için. Ya o tamamen aslında sizin motosiklete binmek için bahaneniz oluyor yani. Hani en nihayetinde bir yol yapmak istiyorsunuz. E bu yolun da bir sonu olması <laughs> lazım. Sonsuza kadar gitmeyecek bu yol. Böyle yola bir son çiziyorsunuz. Ama o son sizin için hikayeden bir hedef oluyor. Yani şimdi ben Darlık Kabaağaç Mesire alanına gidiyorum. Ya orada bir çay içerim dönerim yani açıkçası. O benim için hiçbir şey ifade etmiyor orası. Benim için ifade eden, benim için daha doğrusu önemli olan nokta burası. Yolda olmak.
Yani hayatta insanlar genellikle hedefler belirlerler. Bu ve bu hedeflere ulaşabilmek için çırpınırlar, dururlar. Öyle bir çırpınma içerisine gireriz ki yani süreç, yani hedefe giden yol hiç umurumuzda olmaz. Bundan tad alamayız. Hayat sürekli olarak bir hedefler bütünü ve biz ana motivasyon kaynağımız olarak hayatı yaşamayı değil, hedeflere ulaşmayı koyuyoruz. Gayet normal bir insan davranışı olduğunu düşünüyorum. Belki de normal değil, bilmiyorum. Bize e, normal olarak dayatılan bir şeyi biz bir güzel yedik. Ama eğer motosikletçiyseniz işte bu standart kalıbın dışına çıkabiliyorsunuz. Ve çıktığınız yer burası oluyor. Bu motosikletin üstü oluyor. Ya bu motosikletten ne keyif alıyorsun falan diyorlar bana genellikle arkadaşlarım. İki teker üstü ne keyfi var. Yağmurda işte yağmuru yersin. Ne bileyim çamuru yersin, rüzgarı yersin. Ya öyle de. Yani bu hayatta hedefi değil de yolu odakladığım, nasıl diyeyim, hedefe değil de yola motive olduğum, yolun tadına vardığım tek yer burası benim. Yani gerçekten böyle. İşte bir de evdeki dinlenme anlarımız o ayrı. Ama burada nereye gittiğimin çok da bir önemi yok. Açıkçası motosikletlerin birçoğu içinde, özellikle bu şekilde gezmeyi sevenler için söylüyorum. Hani kuryeler falan için söylemiyorum. Hani kendi işi olarak bir şekilde motosiklet üstünde olan insanları tenzih ediyorum. Bunun dışında bırakıyorum. Ama motosikleti keyif için süren insanlar, yani motosikletten tutku alan insanlar için nereye gittiğinin hiçbir önemi yok. Bu iki tekerin üstünde olmak önemli. Bu yolları geçmek önemli. Ne bileyim bu virajlarda kimisine göre daha az, kimisine göre daha çok yatmak önemli. Bu süreç önemli. Açıkçası o yüzden motosikleti çok seviyorum. Ee, bana terapi geliyor. Yani mesela stres yaşıyorsunuzdur. Ee, işte falan, ne bileyim bir sıkıntınız vardır, bir probleminiz vardır. Eğer motosikletle kısa ama güzel bir yolculuk yapabilirseniz inanın bana çok iyi geliyor. Kafanız dağılıyor. Başka kişiler için başka olaylar vardır bu stres atmak için. Benim için motosiklet böyle bir olay. Seviyorum üstünde olmayı. Bana huzur veriyor. Olabildiğim en uzun noktaya kadar da üstünde olacağım inşallah. Yavaş yavaş sonbahar dokunuşları gördüğünüz üzere gelmeye başlamış ormanlarımıza. Tahmin ediyorum bir ay içerisinde burası tadından yenmez manzaralar verecektir. Hedefe koydum. Bir ay sonra tekrar inşallah buralara geleceğim.
Dostlar, gençler, hayat kısa. Gerçekten hayat kısa. Bir tane hayatımız var. Bu hayatı yapabileceğimiz en iyi şekilde yaşamak lazım. Mümkün mertebe kırmadan, dökmeden, keyif alarak, keyif alabileceğimiz şeyler yaparak, yaşadığımızın farkına varacağımız şeyler yaparak bu hayatta takılmak lazım. Evet. Darlığa geldik. Evet. Yol bizi getirdi. Şu an Darlık Kabaağaç mesire yerindeyim. Çok güzel bir yere geldim. Ee, çok fazla motosikletçi var burada. Motosikletçiler zaten burayı çok seviyor. Artı ekstra aileler de gelmişler. Kahvaltı falan yapıyorlar. Çok güzel bir alan. Ailecek de gelinebilir. Çok da uzak değil İstanbul'a. Ve ben cumartesi özellikle gelirken Göçbeyli üstünden, köy yollarından geldiğim için neredeyse hiç araç görmedim. Hani Göçbeyli, Mudurnu, Ovacık yolu kullanılabilir. Eh, burada bir çayımızı içeceğiz. Ondan sonra tekrar geri dönüşe geçeceğiz. Amaç yolda olmak zaten. Yolda olmak güzel. Sizlere de tutkunuzu ortaya çıkaracak güzel maceralar diliyorum. Yolda kalın. Eğlencede kalın. Hayatta kalın. Hayatın içinde kalın. Hayat yolculuğunda lütfen sadece yolcu olmayın, yaşayın.